Baho Reis ailesi yeni videodan selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayım. Reisleri biliyorsunuz her sezon gelen zula pasları detaylı bakarak sizlere analiz ediyordum. Yine sizler için videosunu çekeceğim. İnceleyeceğiz hep beraber. Almayı düşünmüyorum. Almama sebebim şu olacak. Geçen hesap çekilişi yapmıştık biliyorsunuz. Sezonlar tekrarlandıkça kendimi aldığımda boşa gitmiş gibi hissediyorum. İleriki zamanda yine bir hafta içinde falan sıfırdan hesap açıp belki yarın da olabilir, belli olmaz. Sıfırdan hesap açıp o hesaba zula pas alacağım. Yine aynı şekilde geçen verdiğim hesap gibi onu kasacağım. En azından ihtiyaçlı bir kardeşimize gitsin. Hep beraber inceleyeceğiz kardeşlerim. İyi seyirler diliyorum. Şimdi şöyle sunucu kırk otuz dokuza gidelim reisler. Zula Pass. Sezonda giriş yaptığım için zaten direkt aktif etmek zorunda kaldım. Almayacağım dediğim gibi. Normalde her geçen sezon hariç her sezon almıştım biliyorsunuz. Ama baktık sürekli C T R C üstünden gidiyoruz. Hatta geçenki tanıtımda bayağı eleştirilerim beğenilmişti. Yine yorumlarınızı bekliyorum ki bir şeyler katalım. Gençler buna dur demek lazım artık. Ç- Çanakkale sezonu bizim gururumuzdur. Eyvallah, ondan yana hiçbir sıkıntı yok. Burada sorun Çanakkale değil, aynı şeyin olması. Mesela Çanakkale deseni iki falan gelse eyvallah derdik. Alamayanlar için güzel, yeni başlayanlar için güzel ama e, sürekli alanlar olanlar için bunu almanın hiçbir mantığı yok. Burada haksız mıyım kardeşlerim? Alanlara hayırlı olsun. Kötü demek istemiyorum. Ama biz aynı şeyleri görmekten sıkıldık. Hepsine tek tek bakacağız. Ben direkt abicim böyle uzatmadan burada ilk başta bir tane şey veriyor. Bir adet Çanakkale desen, desen garanti. Bak bu güzel. Jeton, kadader bir şey var mı? Zaten toplam yüz yirmi beş bin zula parası, yüz yirmi beş bin de X P veriyor. Yanlışım varsa düzeltin. Jeton yine yazmıyordu. Jetonu ben saydım. Yine dört yüz tane jeton veriyor. Önceki sezonlarda yaklaşık yedi yüz altı yüz arası jeton veriyordu. Gitgide bir inişteyiz. Jeton markette yükselişte. Jeton markette inceleyeceğiz kardeşlerim. Bunları dedik. Geçelim. Şurada yine eldiven veriyor. Bu eldivenler çoğu kişi sınırsız zaten. Geçen sezonu iyi hatırlıyorum. Bende de sınırsız mesela. Sınırsız kasasını da vermiştin abicim bunun. Burada kalede hiçbir şey göremiyorum. Ben oyunu genel olarak yorumluyorum. Buna göre dikkat edin kardeşlerim. yirminci seviyede Çanakkale garantili. Burada elit şey desen garantisi yazısı gidiyor. Garantiliden devam ediyor. otuz levelde Groza Çanakkale'si iyi diyelim hadi buna. Kötünün iyisi diyelim. Olanları kesinlikle tatmin etmeyecektir. Devam ediyorum abicim. Yine Çanakkale garantili kral deste. Bir adet kırkta yirmi level sonra veriyor yine. Pardon, on level sonra. Her on levelde yine desteği eklemişler abicim. Onun dışında kasa falan hiçbir şey göremiyorum.
Abi şuralar o kadar aynı ki. Bak yine böyle ruhum daralıyor, anladın mı? Vallahi ben de <laughs> söylüyorum gençler. E yine altmışta şey veriyor. Ee, Çanakkale garantili deste veriyor. Geçiyorum abicim. Z P X P materyali geçiyorum. Materyali zaten biliyorsunuz. Materyalde hiçbir şey dediğimiz yok. Biz sıkıldık. Her şeye dizdik abicim. beş yıldır oynuyoruz. Tamam, yeni gelenler alsın materyali, eyvallah. Ama şuralara kasa masa bir şeyler ekle ki güzel içerikler çıksın be abicim. Burada seksene kadar geliyorsun, bir tane veriyor. Önceden üç dört tane patlatırdı burada ve önceden şey gelirdi. Çanakkale kasası gelirdi. Çanakkale desen kasası gelirdi. Desen garantili kasa gelirdi. Bir ikişer tane verirdi. Şimdi o da değişti. Bunları unutanlar var. Hatırlatmak gerekiyor. Ben yemem abicim. Diğer sezonlara dayalı. Sadece bu sezona dayalı değil. Buralarda geldik sonunca o kadar yüze kadar kasıyorsun. Belki bir gününü alıyor. Belki dört gününü alıyor. Bu kişiye göre değişir. Kimi yıldız satın alıyor. yüze kadar geliyorsun. üç tane Çanakkale koleksiyon. Bak koleksiyon olması temiz. Eyvallah. Bir tane de kral deste. Vallahi abicim ben yine almayacağım. Dediğim gibi hesap çekilişi yaparız. Bize de içerik çıkmış olur. Hem de bir kardeşimizi mutlu ederiz. Vallahi ben daha çok mutlu oluyorum. Markete geliyorum kardeşim. Kasa açılımı yapacağım bu arada, çok uzun sürmesi. Bayağı bir kasa var kendi hesabımda. Belki size tanıtım olur bilmiyorum kardeşlerim. Ya da açılım yarın da yapabiliriz. Şöyle bir kısalım bir tık. Normalde videoyu çok erken çekerdim. Biraz geç kalktım. Kasalara geldik. Teğmen kası geçen seneki kasadan yine aynısı. Birebir C T R C muhabbeti. İşte kasalarda hiçbir gelişmişlik, yani tip olarak bile bir oynanmışlık yok. İçerisine baktığında aynı bizim bildiğimiz kötü kasalardan, en kötüler var ya diptekilerden. Sınırsız çıkmıyor. Albay kasası geçen seneden yine bildiğimiz kasa. beş bin Z P ile beş yüz bin Z P arasında parası. beş bin beş yüz bin X P, beş elli arasında yıldız veriyor. Yıldızlarımız kaydı bizim Zula. Başka yere kaydı artık. Geri getir o yıldızları. Yıldızlar sönüyor daha doğrusu. General kasasına geldiğimizde bu kasanın hakkını hemen mükemmelle geçen sene bu kasa çok dikkat çekmişti ve herkesin yani yüzde doksan oranında beğenilmiş bir kasaydı tahminen. Oran nasıldır bilmiyorum şu an. Gidip de buna bin iki yüz elliden tanesi beş liradan veya dört liradan almak istemiyorum abicim. Belki ileride açılımını yaparız. Ya da büyük konuşmayalım. Büyük ihtimal T D M eklemiştir zaten. Oradan da hallederiz. Geliyoruz jeton markete, tamamen yorum videosudur bu. Önceden şu gördüğünüz çizgi var ya beyaz. Bu şuraya kadar indiğinde böyle gözlerimiz kamaşırdı. Lan ne oluyor oya, ne oluyor? Çok iyi yere gidiyor derdik. En azından bir aradan toparlıyor derdik. Tam bizi ona alıştırıyor, alıştırıyor, alıştırıyor. Bir anda geri çekiyor. Nerede A K kırk yediler, D S R birler.
Bıçaklar, tek nine'lar, yüz elli jetona, iki yüz elli, üç yüz jetona aldığımız. Madem bu oyun pay iki win'likten çıktı. Pay to win diyenler de var. Ben pay iki win diyorum. Madem çıktı, devam et abicim şuradan üç yüz, iki yüz, üç yüz jetondan, yüz elli jetondan. Önceki sezonlarda dört yüz jeton veriyordun. üç yüz, şey beş yüz, altı yüz jeton veriyordun. Silahların tanesini yüz elliden üç yüzden koyuyordun. Belki hataydı. üç yüze de koyabilirdiniz. Ama gidip de şimdi bin beş yüze çıkartınca insanlar soğuyor abicim. Ben herkese soğumaya çalışıyorum. Tommy Gun bin beş yüz jeton. Zula Pass'ı sadece dört yüz tane veriyorsun. Sen burada tamamen şunu düşünüyorsun. Sayın Zula yetkilileri. Adam hem Zula Pass'ı alsın. Toplam dört yüz jeton istiyorsan al demişsin. Gidip de saatlerce T D M ve rekabet oynayarak bir ay boyunca bin beş yüz jetonu kas. Tüm emeğinde bir tane Tommy Gun vereyim ben sana. Bunu kimse yutmaz abicim. Canınız sağ olsun. Bana Çanakkale karakter kasası. İçerisinde sınırsız yok. Bazen şunu alayım diyorum jeton biriktirip. Sınırsız yok abi çünkü beni heyecanlandırmıyor. Şurada sınırsız yazısını görmek istiyorum. En azından bir heyecan yaratıyor. Truva garantili deste. Geçtim abicim. Yakuza eldiveni jeton kasası. on bin matara yine üç yüz elli jeton. Abi hiç, bu jeton marketi ne oldu böyle ya? Krom kasası beş adet yüz elli jeton. Gökçeada kasası. Bak bu tasarım fena olmamış yine. Güzel görünümü var. Bildiğimiz maden kasasının kardeşi olmuş bu da. Çift yumurta ikizi yalnız. Aşırı <laughs> benziyor çünkü. Hatta aynı içi. <laughs> Sığısı Çanakkale kasasına geldiğimde de yine benim oyunda benim kadar bunu açan yoktur. Sağ olsun takipçilerim de vermiştir. Açmadığımız kasalar kalmadı. Yine bu da jeton market mantığı şuydu gençler kısacası. İlk defa alacaklar için de bu kadar detay atmaya çalıştım. Öncekilerle hiç alakası yok. Çok daha kötüye gidiyor. Oyuncu sayısını bilmem. Ben zula pass gidişatından bahsediyorum. Ya da şunu düşünüyorum. Zula bu kadar bile bile yorumlara ala ala sürekli aynı şeyi önümüze su-, şey sunuyor. Her gün pilav yenmez derler gençler. Acaba çok iyi bir geliştirme ekibi kurdu da çok güzel bir altyapı kuruyor, bir şey yapıyor da bizim mi haberimiz yok? Bir anda önümüze mi sürecek, bize ters köşe mi yapacak? Tek seçenek bu bence. Öyle bir şey getir-, getirmesi gerekiyor ki oyuna. Ancak o zaman toparlar, bizi de mutlu eder, bize de içerik çıkar. Yok abicim, burada benim için on üzerinden sıfır. zula pass on üzerinden sıfır. A K S'ye geldiğimde iki buçuk bununla beraber üç oldu. üç sezondur A K S gelmemişti. Şimdi bakıyorum geldi mi gelmedi mi diye. Zula eldiven A K S bayağıdır var. Gladio eldiven A K S, Sprey A K S. Bu hoşumuza gitmişti. En son iki ay falan oldu bu geldi tahminen. <laughs> Ödül yağmuru. Burada ödül yağmuru yazıyorsa diğeri gelmemiştir abi. Çanakkale A K S göremiyorum. Mart A K S göremiyorum. Görüş açımız azalıyor gençler göremedikçe.
Bilmiyorum ne yapacağız. Elimde şu kasalar var. Ama ben bunu videoya saklayayım. Hiç gaza gelmeyin. Bu eleştiri videosu olsun. Dediğim gibi takip eden ve hesaba ihtiyacı olan kardeşlerim. Beni ilk defa görenler yeminle genelde alırdım. Takip edenler zaten biliyor. Yine almayacağım abi. Gidip başka hesaba alacağım. O da sırf beni mutlu etmek için bu satış sonuna böyle. Yani güzel sandık falan gelirse daha çekip alırız, orası ayrı. Ama gidip de Zula Pass'ı değmeyecek bir hesap için, full bir hesap için almayı uygun görmüyorum. Ta ki yeni sezon gelene kadar alırız. Böyle yorumlamak istedim kardeşlerim. Kasa açımda olmasın. Bakalım buraya kadar kim gelmiş. Gelenler artı birlesin. Seviyorum hepinizi. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın Baho Reis ailesi.